Fethiye'de düğün sezonunun artmasıyla birlikte yoğun günler yaşadıklarını belirten Tufanlar Kuyumculuk çalışanı Serdar Filiz, altın fiyatlarının bu dönemde yükseliş göstermesine rağmen düğün sezonuyla beraber altın alış ve satışta rağbet gördüğünü ifade etti.
Ben Serdar Filiz, Tufanlar Kuyumculuk'ta çalışıyorum.
Haziran ayının sonlarındayız. Düğün sezonu hızlı bir şekilde devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz?
Altının da yükselmesiyle düğün alışverişlerinde ciddi bir artış var. Bunu fırsat bilen vatandaşlarımız, özellikle Fethiyeli vatandaşlarımız biliyorsunuz altına biraz düşkündür düğünlerde. Şu anda ciddi bir artış var. Bunun da
Düğün için ne alıyorlar? Ne tercih ediliyor? Hangi altınlar gidiyor?
genelde düğün takısı olarak şu anda tabii ki her zaman için vatandaşımız yatırımını da korumak istiyor. Bilezik alışverişlerinde ciddi bir artış var ama düğün setlerinde de güzel indirimlerimiz var şu anda. Düğün setleri de revaçta. Özellikle pırlanta alışverişlerinde de şu anda çok hızlıyız.
İçinde bulunduğumuz zamanlarda altına bir yükseliş var. Fiyatlar nasıl şu an?
Şu anlık iyi ama önümüzdeki dönemde daha da yükselecek. Eğer altına yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımız biraz daha elini çabuk tutması gerekiyor. Çünkü sene sonuna doğru ciddi bir artış bekleniyor.
Teşekkür ederiz.